Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün anneannemin evindeyiz ve kızların isteği üzerine tabii ki çok ağladılar. Lütfen saklambaç oynayalım dediler. Ve anneannemin evinde bir saklambaç oynamaya karar verdik.
Ama yaya olmuşsun. Ama orada ben konuştum. Sen konuşma. Orada ben konuştum.
Tamam tamam tamam, dur bir abla anlatsın.
Hayır ama orada ben
Evet Mira konuş bakalım.
benim adam yaya olmuştu öyle öyle.
Evet.
Annem de onu tutmaya demişti. Ben koltuğunun yüzüne ayıp olmuştum.
Evet.
Tamam hadi Eylül.
Hadi şimdi başlıyoruz. Evet, okey, anladık.
Hadi.
Evet.
Kalkın bakalım.
İlk sen say.
Ben mi sayacağım? He?
Hayır, siz saklanıyorsunuz.
Sıla saymak istiyormuş.
Hayır, sen dayısı sen sayıyorsun.
Tamam.
Biz hepimiz saklanıyoruz.
Hayır.
Hepimiz çok gizli yerlerimiz var.
Ama anne ben sordum.
Arkadaşlar çok gizli yerlerimiz var. Eylül'cüm.
Ay ben sordum.
Dur şu masayı çekelim şuradan.
Arkadaşlar ben
Çekersen.
Küçük küçük masayı.
salonda saklanacağım.
Sordum ya. Ama anne ben sormak istiyorum.
Nereye? Hadi.
Tamam hadi.
Ben sana oldu deyince.
Ben sayıyorum değil mi?
Evet, sen başla.
Hadi bakalım.
Tamam, sen de say o zaman Sıla. Sen saklanmıyorsun. Dayıyla birlikte say o zaman. Hadi bakalım.
Ay tabii.
Sen saklan. Biz onu benden sonra sen sayarsın. Hadi. Arkadaşlar senin saklanmanı istiyorlar.
Hadi.
Seni çok seviyorlar. Hadi. Bak yumdum.
Tamam o zaman Sıla saysın, biz saklanalım dayısı. Hepimiz saklanalım. Sıla say bakalım. Yum gözünü.
Ha say hadi. Ama bakma sakın arkana.
Sakın bakmıyorsun. Hepimiz saklanıyoruz.
Bakma arkana.
4, 5, 6, 7, 8,
Eylül. Bakma sakın.
Eylül tamam, sen saklan oraya.
11, 12, 15, 16,
Evet Mira gel. Mira sen gel. Gel sen. Gel biz başka yere gidelim. Geçin. Sakın açma gözünü.
Saklan. Bakma.
Çık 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 çık.
11, 12, 14, 15, 16, 17, 18.
Nereye? Nereye?
Nereye götürelim? Gel. Gel kız. Devam et, devam et, devam et.
Okey hadi. Çabuk çabuk çabuk. Onu bence bir yere saklayalım, sonra sen bir yere saklan. O bir yere saklansın dayısı.
Ama o da
Hayır tamam değil. Oraya mı saklanacaksın? Okey, Mira da buraya saklanıyor arkadaşlar. Mira arkadaşlara merhaba de, bay bay, ben buradayım de.
Heh. Söyle arkadaşlara.
Ben buradayım de.
ben buradayım.
Tamam.
Merak etmeyin beni de.
Evet kapatıyoruz. Kapatıyoruz.
Hadi.
Evet şimdi dayı saklanacak. Dayı.
Evet sıra bende.
Dayı nereye? Hayır tamam değil. Sen buraya mı? Buraya.
Tamam ben burada bir yere saklanırım.
Okey hadi.
Hadi.
Tamam. Hadi bakalım. Bekle bakalım, geliyorum, bekle. Bekle. Tamam Sıla, gözünü açabilirsin. Şimdi bak bakalım neredeler acaba?
Dayı neyi saklar?
Evet arkadaşlar bakalım.
Anne dayı neyi saklar?
Dayı, Eylül, Mira. Kim var orada? Eylül seni gördü. <laughs> Eylül seni gördü, yakalandın. Gel bakalım Eylül. Evet aferin sana Sıla. Aferin. Gel bakalım şimdi dayıyla.
Evet, diğerlerini bulayım.
Evet diğerlerini buluyoruz.
Hadi gel.
Ama sen elini tutma çünkü ebe yapmak için koşacağı zaman çok hızlı koşmamaya çalış, tamam mı Sıla'cığım? Düşüyorsun çünkü.
Banyo yok yine.
Ama
Burası.
Banyoları saymıyoruz. Kapattık banyoları çok. Şu an.
buraya bakayım önce.
Bak bakalım, istediğin yere bakabilirsin. Sen karışma Sıla, kendisi istediği yere baksın. Nereye bakacaksın Sıla? Karar ver. Tamam, aç kapıyı geriye doğru. Aç bakalım kapıyı.
Yok.
Öyle mi? Sesler mi geliyor? Acaba?
Yapalım.
Acaba? Orada mı? Kimi arıyorsun burada peki? Mira'yı mı arıyorsun?
Nerede?
Ses yok. Mira'dan ses gelmiyor. Acaba?
Dolabın içine bakalım.
Aa, bak bakalım. Ama biraz bak buralara. Daha bakmadığın yerler var. Bak.
Aç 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 Sıla.
Var mı kimse orada? Hayır. Peki buraya bak. Sıla'cığım diğer tarafı da aç. Sıla şu diğer tarafı da aç bakalım. Hadi bakalım. Bir dakika orayı da aç. Belki oradadır. Aç aç aç.
Ama
Açılmıyor mu? Belki içeride biri vardı, tutuyor mu yoksa? Evet, dayı buradaymış. Evet dayısı, sen de yakalandın. Dayı da yakalandı.
Yakaladı beni ya.
Tamam. Tamam şimdi. Şimdi Sıla.
Mira'yım.
Gel Mira'da sıra. Mira'mız kaldı gel. Gel.
Sobeledin mi beni?
Gel.
Anne şöyle
Beni sobeledin mi?
Orada değil. Hayır.
Tüh ya, kaçırdım.
Şimdi şeyde sıra.
Kimde kim kaldı?
Gel.
Mira.
Geç bakalım.
Sen sobeledin mi?
O sobeledi beni.
Ha.
Sıla'cığım Mira'ya da bak bakalım. Mira nerede olabilir?
Bakalım Mira nerede?
Bakayım hemen.
Oo, geçin bakalım.
Şu dolaplara bir bakalım.
Bakayım.
Ütünün altına, ütü masasının altına bak önce. Ütü masasının altı. Nerede hadi?
Gördü bile, gördü. <laughs>
<laughs>
Yavaş yavaş yavaş. <laughs> Bravo sana. Evet arkadaşlar, Mira da geldi. Ne oldu? Ne, ağlamak yok, bu bir oyun ama. Neden ağlıyorsun? Neden ağlıyorsun Mira?
Mira sıra sende, hadi sen yum.
Hadi sen yum bakalım, sende sıra. Şimdi arkadaşlar Mira yumsun.
Sen de Sıla'yı sobelersin hadi.
Gözlerini kapatsın. Neden ağlıyorsun? Neden ağladın?
Söyle bakayım neden ağladığını söyle. He? Efendim?
Anlamadım. Bir daha söyle bakalım.
Anlamıyoruz ki.
Tamam, sen de şimdi kardeşi ebelersin.
Şimdi sen kardeşini vereceksin.
Gel bakalım. Şimdi kardeş saklansın, sen de kardeşi ebele.
Sen bulacaksın hadi. Ebe sensin hadi.
O zaman dayı sen yap. Sen yum.
Ben yapayım tamam.
Biz saklanalım.
Hadi. Hadi bakalım.
Şimdi ben biraz seni çok güzel bir yere saklayacağım. Tamam, bekle. Dayı.
Hadi.
Ne oldu? Ayağına ne oldu? Ne oldu kızım?
Ay dur dur bakalım, dur bakalım, dur kızım dur.
Ayağını burktu herhalde. Ayağını burktu herhalde.
Dur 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 bakayım. Ay dur dur tamam tamam dur.
Bir şey oldu ayağına. Bir dakika Yılmaz.
Dur bakalım. Tamam bakalım.
Bir dakika şimdi arkadaşlar bir kapatalım. Evet arkadaşlar, Sıla ayağını böyle hafif bir burktu ama bir şey yok şu anda, iyi.
Böyle yap, iyiyim de.
Evet iyiyim ben de, bakalım sen de arkadaşlarına.
<laughs>
Bir şey yokmuş. Devam etmek istiyormuş saklambaca.
Aha.
Evet şimdi dayı bize ebe oluyor.
Tamam. Evet ben ebe oluyorum.
Sıla ile Mira'yı ben saklayacağım. Hadi bakalım.
Hadi güzelce saklanın. Başlıyorum ben.
Ben oldu deyince açarsın gözünü.
Tamam 1, 2, 3, 4, 5,
Hadi gelin bakayım. Eylül sen saklan istediğin yere. Gel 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 gel. Mira. Gel. Gel sen buraya. Gel sandalyenin altına saklan. Gir.
6, 7, 8,
Gir. Gir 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 gir.
Tamam mısın? Evet arkadaşlar, Sıla mutfağa girdi. Bekle orada, tamam mı? Evet. Şimdi Sıla mutfağa girdi arkadaşlar. Evet. Şimdi Eylül oraya mı gireceksin? Tamam. Şimdi bakalım.
Oldu mu?
Olmadı. Ben Mira'ya bakıyorum. Mira eğil orada, eğil. Eğil şuraya gir, şuraya Mira. Şuraya gir. Evet arkadaşlar.
Bir dakika.
Geç geç Mira.
Tamam.
Geç oraya gir, oraya. Evet arkadaşlar. Bekle, olmadı daha. Hayır. Tamam herhalde herkes. Tamam.
Okey mi?
Okey. Ses yapmayın. Herkes sessizce beklesin şimdi.
Sağım solum saklanmayan ebe. Benden günah gitti. Bakalım.
Tamam. Ben söyleyemem.
Acaba salonda var mı?
Ses yapmayın. Aa!
Ya.
Aferin sana Mira, aferin sana. Aa, Sıla da çıktı arkadaşlar. Aferin size. Bravo size.
Tamam, oturun burada.
Siz şimdi oturun, Eylül'ü arasın dayı.
Sobeleyen otursun burada.
Ben de yardım.
Okey, tamam, ara sen de.
Tamam, şimdi kim kaldı?
Eylül abla kaldı.
Eylül kaldı, tamam.
Dayı ben de sence.
Durun şimdi.
Ben.
Bu tarafa gidelim. Bu tarafa.
Şimdi ya.
Evet.
Doğru yolda mıyız?
Bilemeyiz. Gel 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 buraya, bu tarafa gel. Dayı buraya gidiyor. Dayı bulacak, biz bilmiyoruz ki Eylül nerede.
Genelde bu odaya saklanıyor ama bakalım.
Ben bilmiyorum vallahi. Son anda o herhalde yerini değiştirdi.
Buraya bakayım.
Yalnız şurayı şöyle yapalım da kapı şey olmasın. Dayı bakıyor.
Bakalım.
Buraya.
Yok mu orada?
Buraya bakayım. Ben buraya bakayım.
Burada da yok.
Burada yok.
Çıktı çıktı çıktı, gördüm gördüm.
Ha?
<laughs> Gitti gitti gitti.
Ay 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 ay.
Evet arkadaşlar. Ne oldu?
Nereden çıktın sen ya?
Eylül şeyden çıktı anneciğim. Eylül banyoya saklanmış değil mi? Banyoda.
Çamaşır odası.
Ha, çamaşır odasındaydı.
Ama anne ben de sobaya gittim ya.
Ama sen zaten sobe yaptın. Sen zaten dayıyı duvara. Ama Eylül kendi hakkına yaptı.
Tamam, ben yine o zaman ben şey yapayım, yine saklanayım şuraya saklanayım.
Size önce saklambaçı mı öğretmeniz lazım bizim ya?
Hayır. Hayır, şimdi Eylül bence ebe olsun.
He?
Hayır.
Ne olsun?
Sıra Mira olsun o zaman. Sıra Mira'da.
Eylül saklan tekrar. Tamam, Eylül tekrar saklansın. Sıla ne istiyorsun? Ama sen eğer bu şekilde bağırmaya devam edersen ben seni oyundan dışarı atacağım.
Olmak istiyorum. Ama anne ben öyle sensin anne.
Seni? Ama bu el bitti bak, bu oyun bitti. Şimdi bir tane daha oynayalım son kez. Onda da bence Eylül ablanız ebe olsun.
Hayır anne ben.
Yine mi sen ebe olmak istiyorsun?
Tamam, sen ol.
Tamam ama ebe yapamadığın zaman bağırmak ağlamak yok, tamam mı? Söz ver. Bak arkadaşların seni izliyor. Eğer bu şekilde bağırmaya devam edersen.
Tamam, sen de ebe olacaksın. Söz veriyorum sana. Sıla bir kere ebe olsun, sonra sen ebe ol, tamam mı?
O zaman ben dayıya doyayım.
Hepsine ebe olacaksın. Sadece dayı olur mu? Hepsi saklanacak. Ama ağlamak, bağırmak yok, tamam mı Sıla? Anladın mı Sıla'cığım?
Ben dayı bebek olmak.
Sen dayıyla beraber mi saymak istiyorsun? Olur tamam, ikiniz sayın, sonra bir dahaki elde de Mira saysın. Peki dayısı ne yapalım? O şekilde olsun.
Tamam. Ne yapıyor şimdi?
Hadi siz Sıla ile birlikte ebe olun, sayın. Eylül'le Mira saklanacak.
Hadi bakalım çıkın.
Ben de bu oldu.
Tek o zaman Eylül saklansın. Biz bu eli bu şekilde yapalım. Olsun tamam. Eylül'de çok zor bir yere saklanacak. Hepiniz gözlerinizi kapatın.
Hadi yum sen de. Hadi hepimiz yumuyoruz. Hadi yum.
Evet. Evet arkadaşlar, ne yapalım? Çünkü Sıla ile Mira'ya anlaşamıyoruz.
Ben o zaman annemin dayımın da doğdu.
Bekle bakalım Eylül biz.
Tamam hadi.
Tamam, gözünü kapat ama. Bakmayacaksın. Tamam mı?
Sessiz sessiz.
Eylül gel.
Çok zor bir yer.
Gel Eylül gel. Bunlara bir ders verelim biz Eylül.
Tamam neresi?
Seni Eylül nereye saklayacağım biliyor musun? Şu yorganın altına saklan Eylül bence.
Ya hayır.
Gir yorganın altına, gel gel.
Anne bazanın altına girebilir miyim?
Giremezsin, bazanın altı olmaz.
Hadi.
Ağır kaldıramam da şu sandığın içinde eşyalar. Gel şuraya saklan Eylül. Gel banyo odasına saklan ya, buraya bakmıyorlar. Banyoya saklan, orada olmaz. Banyoya saklan bence. Işığı da kapat. Geç geç. Aç. Işığı kapat.
Ama anne ya ben korkarım.
Korkma ya, ne korkacaksın? Kal banyoda. Hadi kapat orayı. Kapat kapat. Kapat. Işığı kapatmamız lazım ama görünürsün orada, tamam mı? Açık kalsın, tamam hadi. Tamam ben gidiyorum.
Değil mi?
Evet bitti.
Hadi çok yavaş yavaş bekleyin. Bir dakika kamera gelsin. Bir dakika.
Evet.
Bekleyin bir.
Tamam.
Tamam mıyız?
Evet.
Hadi bakalım başlıyorum kızlar.
Bakalım.
Neden?
Arayın bakayım.
Hepiniz arayın. <coughs>
Oradan var mı bir şey?
Orada yoktu.
Yok.
Sesler geliyor.
Sesler geliyor mu?
<laughs>
Geliyor.
Arayın bakalım ablanızı. Siz istediniz bunu.
Buraya baktınız mı? Çamaşır odasına.
Bunu siz baktınız. Çamaşır odasında yok zaten.
Yok. Geçen de öyle dediniz, oradan çıktı.
<laughs> Ha, orada yoktu ama kendisi yerde ayakkabılığa saklanmıştı.
Ha. Ayakkabılığa mı?
Tabii ayakkabılığın içindeydi.
Hadi kızlar bulun. Nerede bu Eylül abla?
Şunu şu şekilde yapayım da bari.
Bu ne?
Hadi bakalım.
O yaz. Ne? Kalk.
Evet.
Öyle gel.
Dolabın içine baktınız mı? Dolabın içine baktınız mı?
Abi tanıtmışsınız.
Bakın bakalım hadi. Bu tarafta yok, açıktı zaten orası.
Kız. O tarafta
Ha o şey zaten.
Var mı içeride?
Yok.
Yok.
Evet, sana bakayım. Bana bakayım.
Gel Sıla. Sıla dayıya bak. Dayı nerede arıyor? <laughs> Koşun koşun sobeye. <laughs> Ağlamasın dedi, ağlamasın. Olmaz.
Ben yaptım.
Ne sen yaptın? Çocuklar yaptı.
Hayır, Sıla ile Mira yaptı.
Hayır ben yaptım.
Hayır.
Hayır ben yaptım.
Eylül'cüm tartışmaya gerek yok. Çünkü
Ben sayacağım. Anne bu turda ben hiç saymadım bugün. Anne
Tamam kızlar, şimdi
tamam.
onlar hep saydı.
sıra Eylül ablada.
Şimdi Sıla ile Mira kazandı.
Biz saklanalım hadi.
Şimdi hemen hızlıca siz saklanın.
Hadi gelin kızlar.
Hadi bakalım.
Hadi.
Sakın açma Eylül gözünü, ben oldu deyince.
Hadi.
Hayır.
Bakma. Evet, çıkıyoruz biz dışarıya. Şşt, kızlar susun.
Dışarıya mı?
Tamam hadi hadi çıkın.
Hayır, beni sokuyorsun.
Gel.
Tamam gidin hadi gidin gidin. Bekleyeceksin.
Ben sandalyeyi buraya koysam ya.
Hayır sandalye mandalye yok.
Lan sessizce dur. Şşt, alo.
Evet. Tamam oradan. Kapat. Sıla sen burada. Ses çıkarma tamam mı sakın? Hadi dayı sen. Hadi sen saklan bir yere tamam mı? Nereye gireceksin? Okey hadi. Tamam kal orada. Şşş, tamam.
Tamam mı?
Evet okey. Ses yok. Herkes sessiz.
Buralardan sesler duydum da.
Herkes sessiz. Ben bilmem. Ses mi duydun başka bir şey mi duydun? <coughs>
Neredesin?
Aa.
<laughs> Böyle. Sobe.
Aa ne gördün mü sizi?
Biraz sobe.
Bağırma bak. Ya niye? <laughs> Ama Sıla sen neden sobeleyemiyorsun biliyor musun? Sen hemen geliyorsun. Ablam burada duvarın yanında bekliyor. Sen hemen koşup geliyorsun.
Hadi anne hadi.
Ablan daha yakın tabii ki de. Evet evet gelin gelin. Dayı çok zor bir yere saklandı dayı. Gelin gelin. Bulamazsınız. Çok zor.
Burayız.
Çok zor bir yerde dayınız. Oraya girmez dayı. Hayatta <laughs> girmez.
Buraya sığamayız.
Ama çok zor bir yerde. Nereye Eylül?
Ya da yok.
Mutfakta değil. İpuçlarım. Hayır orada da değil. Banyoda da değil. Burada da değil zaten. Kapatalım.
Dur hayır ben.
Yok yok oradan Sıla çıktı. Buraya gel. Ne yapıyorsun? Nerede? Aa! Dayının yerini söylediler. Dayının yerini söylediler.
Ya kızım ebe siz değilsiniz ki, ebe abla. Niye benim yerimi söylüyorsunuz?
<laughs> Tamam. Şimdi geçin. Hepiniz geçin. Evet.
Aa.
Arkadaşlar saklambacımız burada bitiyor.
Gelin hadi, gelin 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 gelin.
Güzel bir saklambaç oynadık.
Gel.
Değil mi? Güzel bir saklambaç oynadık.
Evet. Mira sen de gel. Çok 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 çok. Otur. Evet.
Sıla ile Mira'yı elimizden geldiğince ağlatmamaya çalıştık arkadaşlar. Yani bu kadar geliyor elimizden. Yani yaşları küçük olduğu için birazcık ağlayabiliyorlar.
Evet.
Çok fazla engelleyemiyoruz.
Abone olmayı, like atmayı, yorum
Evet. Katmayı
Evet.
yapmayı, paylaşmayı
Mayı.
unutmayın.
unutmayın. Bye bye.
<laughs>
Hadi foto çektirelim hadi.
Yağmur başlamış.